Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ve bugün yepyeni bir parkurdayız gördüğünüz gibi. Böyle diyor ki bu temizlikçi çıldırmış mı ne, öyle bir şeyler diyor. Burada değişik değişik kıyafetler atılmış. Yani, yani burası ne? Burası bayağı kirlenmiş. Hii, ne diyor? Vil falan. Buradan kaçamazsın diyor Mine. Biz kaçarız buradan.
Evet, biz kaçacağız.
Bizi küçük görme abicim.
Aa, ben burasını unuttum.
Burasını ben anladım sanırım. Sen anladın mı?
Ben de.
Allah. Oy. Bas. Mine dur bekle sen. O su bitince gel. Dur orada sen. Gel şimdi. Hadi bas. Hop Allah. Bekle, su püskürtecek. Allah, sonunda kaçtım. Gel. Aldım şu altını. Zıplayacağız. Burada boşluklar var.
Hı hı.
Havalandırmadan. Nereye geldik? Oo.
Oo, buraya geldik. Şimdi yavaş.
Aa Mine, şurada gizlenmiş altın var. Onu aç çamaşır makinesinin içinde. Ben şöyle geçeceğim. Ya da yok, böyle geçiyoruz. Bak şimdi ne yapacağım. Oha. Allah. Taktik. Hızlıca geçme taktiği. Minel'i bekliyoruz. Geldi. Gel. Havalandırmadan. Bakalım şimdi nereye gideceğiz? Ha, checkpoint aldım.
Aa, burada benim kırmızı kazan var.
Anam, kırmızı kazak. Allah, öldüm. Yanlışlıkla pembe şeye bastım. Şöyle yukarı. Allah'ım yarabbim. Takıldık kaldık.
Bir dakika. Hı, gel.
Şu çoraba da atladık mı? Şu yeşil kazağı da atlayalım. Allah. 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 Ne yapıyorsun sen? El sallıyor bana.
Gel buradan galiba.
Aynen, havalandırmadan. Kapı kilitliymiş çünkü. Aa, biz bunda proyuz ya. Biz bunu yaparız. Ama bekle şimdi. Tembel hayvan gibi çok yavaş dönüyor. Bu azıcık hızlı, çok azıcık. Bu en hızlısı. Geçme zamanı. Geçtim ben. Sana geçtin. Gel ışınlanıyoruz. Nereye geldik? Oo, paralar paralar. Hop hop. Dolarlar. Zengin olduk. <laughs> Sepet. Ben bir kıyafetim. Sepetin içine girdim. <laughs> Buradan mı gidiyoruz? Aynen buradan. Oo. Aşağıya bakarak git bu arada çünkü hortumların arasında fena bir boşluk var.
Aa.
Öldün mü?
Hı hı.
<laughs> Aa, ha. Cam sandım onu. Değilmiş. Ha gayret, hadi gelebilirsin. Aa geldi. Buradan buraya atlıyoruz. Azıcık fazla mesafe koymuşlar, abartmışlar.
Ya burasını da geçtim.
Ana pembecik pembecik lollipop gibi.
Evet ya, en sevdiğim renk.
Aa gel şu kapıdan. Mı yoksa havalandırmadan mı? Havalandırmadan bence.
Yalnız bu sefer bizi yanıltıyor olabilirler mi?
Aynen yanıltıyorlar şu an bizi. Gel havalandırmadan teleport. Bu sefer acaba nereye teleport yaptık ya? Aha. Senin kırmızı kazağın var yine burada.
Evet ya. Alayım şunu giderken bence ben.
Şimdi bence cebine falan koy, cebin varsa. Allah ben de öldüm. Sonra
Cep takmayı unutmuşum.
<laughs> cep takmayı mı unutmuşsun? Oha. Cepli kıyafet giyeceğim, kıyafet.
Evet şöyle.
Yalnız bu oyunu kim yapmış? Niciki Gam. Niciki Gam. elli dört. Kanalıma abone olmayı unutma diyor. Senin kanalın mı var kardeşim ya?
Arkadaşlar bu arada kanal demişken siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Neyi unutmayın. Ve video, bu video ya da like atmayı kesinlikle unutmayın. Bas.
Aa, oturdum şu an ben burada.
Ana kaydırak. Vii. Oh of.
Bir dakika, düşündüğüm yer mi?
Sakat oldum. Sakat oldum, bana bak. Kıyafetleri her yere atmış. Hiç toplu bir adam değil ha.
Evet.
Aa çok güzel.
Anam senin kırmızı kazan da ne ka- kazakmış ya.
Evet ya, her yere götürüyor bunu da.
Senin kaç tane kırmızı kazan var acaba, sorabilir miyim?
Annem buraya okul için, yani okulda kırmızı giyiyordu. O yüzden yıkamacıya verdi.
Ha, o makine bile canavar, baksana şu gözlere. Vallahi bir gel ekranını uzak yap, çok fena.
Çok kötü.
Gel. Allah dın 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 dın.
Ya düşündüğüm yer olmasın lütfen lütfen. Oh değilmiş.
Yalnız şey, şöyle bir şey var, yıkamacıyla dikimin ne alakası var? Dikmenin.
Yalnız aynen ne, ne alaka?
Yani e, burası şey değil. Neydi? Terzi değil.
Belki anneannem biliyordu.
<laughs> Allah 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 Allah. Yine kaydırak zamanı. Yuhu. Oh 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 oh.
Neredesin?
Teleport yap. <laughs> Ya abi bebek koltuğuna oturuyor gibi tipe bak.
Bekle beni.
<laughs> Ay neyse. Of. <laughs> Minel iyi misin? <laughs> Gel buradan buradan.
Buradan. Ay ama yani.
Kıyafetlere basma. Kırmızı kazan en azından bu sefer yok.
Yok vardı orada.
Ne kırmızı kazakmış o zaman. Hop.
Anneme söyleyeceğim artık buraya vermesin yıkamak için.
Ee, bence önce kırmızı. Bir kırmızıdan geç, yoksa yeşildir bence. Ay yeşil. Aynen. Bekle, bu sefer ben bakacağım. Bence yeşil. Çünkü su yeşil. <laughs>
Hadi dene sen.
Ve ölme vakti. Ben maviden geçiyorum.
Ben de kırmızıdan.
Mavi, mavi. Yeşil. Gel yeşil.
Yeşil.
Şimdi ah yes be, dışarı çıktık. Şu altını alalım biz.
Aa, son parkur mu bu?
Yalnız Mina bir geri gelir misin oradan? Bir geri gelir misin? Sana bir şey göstereceğim. Geri gelir misin? Gel.
Geldim.
Şimdi bunların ışığı açık da bunun ışığı neden kapalı?
Ee, bilmem.
Yuh, kız daha hala en başta. Biz bununla başlamıştık. Videoya daha hala gelmemiş.
Evet.
Iy, yere bak. Bluk bluk olmuş.
Evet ya, ne olmuş acaba?
Bıcık bıcık olmuş.
Oo, çıktık şu an.
Ve oyun bitti.
Aa, sevdim.
Ben onu mavi renkle yapacağım.
Ee, böyle yapılıyordu bu. Ben doğru yapıyorum.
Hayır, rengin üstüne çıkacağım.
Evet işte ona tıklıyorum ve zıplıyorum. Doğrusunu yapıyorum şu an. Heh, bununla oldu, sarıyla. Sarıyla oldu. Yeee. Dıt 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 dıt. Ne baksana be. Bölüm bölüm yapmış. Böyle yapmış işte oyunu. Baksana bölüm bölüm yerlerden geçmişiz.
Aa, bu arada orada beni beklesene, buluşalım.
Ben yükseğe çıkıyorum böyle. Aa Mina şu, şurada bir yer var. Ben oraya gideceğim. Gel hani biz camdan bir yer görmüştük ya, ben oraya gidiyorum. Hani minik bir bahçe.
Nasıl yap, incin oraya?
Oraya şimdi inmeye çalışıyorum. Ona doğru gidiyorum, atlayacağım oraya aşağı. Hani biz bah hani bir minicik bahçe görmüştük ya.
Hmm.
Eee atlama zamanı Allah. Allah Allah Allah. Tam hizasını atlayamadım. Şöyle uçarak kendimi kurtarabilirim. Allah.
Neredesin sen?
Hani minik bir bahçe görmüştük ya işte camdan, oradayım. Hani böyle kıyafetler vardı içeride.
Ha.
Orada altın saklamış gizli.
Tamam hadi atla.
Bekle. Geliyorum, yeşille geleceğim bu sefer. Yanına geliyorum. Artık videoyu bitirme zamanı. Bekle, yanına geliyorum. Şöyle gel, şu vincin üstüne çık. Vincin üstünde bitirelim.
Tamam da bir dakika. Ben de alayım o şeyi.
Dım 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 dım. Hangi rengi aldın acaba? Bende gözükmüyor. Gel gel, vincin üstüne geleceğim, vincin.
Yalnız ben oraya gelemem ki.
Nasıl gelemem? Kocaman yer Allah'ım ya Rabbim.
Buraya gelirim.
Ha tamam o zaman ben de oraya geliyorum.
Aa, dur bir dakika, gelirim. Geldim.
Ve bu videonun da sonuna geldik. Ve bu videonun da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye. Bye.